29 Mart'ta 10 çerçeve birden atmıştık bu arıya. Arıya ana ızgarası da katmamışsın bilinçli olarak. Ana arı haliyle üst kata çıkmış, yumurta atmış. Ama çoğu zaman çıkmadığı da oluyor ana arının üst katı. Şuradan bir çerçeveleri çekek bakalım. Ne konumda çerçeveler. İşte. Çok güzel narenciyeden bal geliyor, limondan. Bu şekilde bir bembeyaz işlemiş. Çok güzel taze bal var peteğin üzerinde. Beyaz bir petek. Yeni işlemiş. Hiç de yavru yok. Olduğu gibi de bal dolu içerisi. Bu arı 3. katı istemiş ama biz mecburen hafta sonu çıkamadım. Geç kalmışız. Bugün ayın kaçıydı? 15 mi 14 mü? 14 Nisan bugün. Sadece bu duvardaki yerden fazla kabartılmış. Geri kalanı şu duvardaki bile bembeyaz olmuş artık petek. Şimdi 3. katı katacağım. Yalnız 3. katı katarken bunun üstlük farklı bir üstlüktü. Üstlüğü değiştireceğim. 3. katı atacağız. Anayı da alt katı alıp araya artık ızgara vereceğim. Bundan sonra yukarıya yumurtlattırmayacağım.